Ali Karahasanoğlu. Hak edene ananı da al git, hak edene helalleşelim. Daha Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığının dördüncü yılı. Enflasyon yüzde kırklarda seyrederken AK Parti iktidara gelmiş, kısa sürede tek haneli rakamlara inmiş. Asgari ücretli bir nebzecik nefes almış. Esnaf azıcık rahatlamış. Toplumun tüm kesimleri yavaş yavaş rahat yüzü görmeye başlamış. Hayvancılığın, tarımın o gün içinde bugün içinde umduğumuz seviyede olduğunu söyleyecek değilim. Ama iki bine göre, iki bin bire göre, iki bin ikiye göre AK Parti iktidarı döneminde Türk toplumunda her alanda iyileşmeler yaşanmış. Tarımda da, hayvancılıkta da bin dokuz yüz doksanlı yıllara kıyasla daha iyi durumda olduğumuz kesin. İşte öyle bir dönemde Başbakan Tayyip Erdoğan bir toplantıya katılmak üzere Mersin'e gittiğinde bir vatandaş önünü kesiyor ve bu çiftçinin hali ne olacak, anamız ağladı diyor. Erdoğan, çiftçi üzerinden algı oluşturmak isteyen o kişiye hak ettiği cevabı veriyor. Ananı da al git. Hak edene hak ettiği cevabı vermekten hiç çekinmeyen Tayyip Erdoğan'ın bu dik duruşu, eğip bükmeden yapıştırdığı bu cevap o günlerde de hatta bugünlere gelen süreçte de çok tartışıldı. Çok eleştirildi. Yalan ve çarpıtma üzerinden kurulmak istenen çiftçi kisveli o kişinin oluşturmak istediği algıya verilen o net cevabın üzerinden bugün on beş yıl geçti. Hala aynı teraneler tekrarlanıyor. Tarım bitti diyorlar. Buna delil olarak gösterdikleri domatesin fiyatı on T L iken, patatesin soğanın fiyatı yedi T L iken. Bittiği ileri sürülen tarım birkaç ay sonra nasıl oluyorsa canlanıyor, domates üç T L'ye iniyor. C H P'li milletvekilleri kıyameti kopartıyor. Domates tarlada kaldı diyor. Patates soğan için Niğde C H P milletvekili Fethi Gürer şov üzerine şov düzenliyor. Çiftçi altmış kuruşa mal ettiği patatesi satamıyor diyor. Bize de hani patates yedi T L'ydi? Gübreye gelen zam, elektriğe, mazota gelen, sulamaya gelen zamların sonucunda patatesin maliyeti zaten yedi T L'ye satılmasını gerektiriyordu. Ne oldu şimdi? Patates tarlada altmış kuruş söylemine geçtiniz demek düşüyor. Türkiye'de tarımın bittiği falan yok. Ama kara borsacılar var. Hal mafyası var. Vicdansız tüccarlar var. Onların peşine takılan siyasetçiler var. Onlara malzeme üreten çiftçi kılıklı birileri var. Onların da hesabı dürüldüğü zaman gerçekler çok daha iyi ortaya çıkacak. Biz dönelim Erdoğan'ın hak edene hak ettiği cevabı vermesine. Sol kafalı her şeye itiraz eden çiftçi kılıklı tiplemenin, çiftçinin anasını ağlattığını söyleminin dillendirildiği iki bin altı yılından bugüne. Erdoğan girdiği her seçimden daha büyük bir başarıyla çıktı. iki bin yedide birinci çıktı. Millet çiftçinin anasını ağlattınız söylemini reddetti. iki bin dokuz mahalli seçimlerini yine AK Parti kazandı.
iki bin on bir, iki bin on beş, iki bin on sekiz seçimlerini yine AK Parti kazandı, yine Erdoğan kazandı. Ve bugün Erdoğan'ın iktidarının on dokuzuncu yılında tam da kültürümüzün emrettiği şekilde kusurunuz olmaksızın, kastınız olmaksızın kişilerin hakkına girmiş olma ihtimallerinde dillendirdiğimiz hakkını helal et cümlesinin Tayyip Erdoğan'ın ağzından esnafımız için koronavirüs dönemindeki sıkıntılarına atıf yapılarak tekrarlandığını duyduk. Öyle ya, salgın Türkiye'nin salgını değil. Bu salgının başlamasında da, yayılmasında da, sonuçlarında da Türkiye'ye yüklenecek küçücük bir kusur yok ama küresel salgında Türkiye'deki insanlarımız da dünyadaki büyük çoğunluğa kıyasla daha düşük oranlarda da olsa zarar gördü. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de dükkanlar mecburen kapalı kaldı. Esnaf dün kazandığının çok daha azına razı olmak zorunda kaldı. Bu bağlamda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da bir Müslüman olarak bu toprakların bir çocuğu ve dindar bir yönetici olarak dedi ki, kısıtlamalardan etkilenen esnaflarımız için her türlü desteği vermenin gayreti içerisindeyiz. Buna rağmen sıkıntıya düşen esnafımız, çalışanımız olduysa hepsinden helallik istiyoruz. Tevazu dolu, empati dolu, kültürümüzdeki değerlerin gereği olarak vicdani bir muhasebe yapılarak, direkt sizin kastınız sonucu doğmamış da olsa, ortaya çıkan zararlarla ilgili mağdurların en azından gönlünü almak, onlara moral vermek için sarf edilen bu söz üzerine C H P'sinden İ P'sine, H D P'sinden S P'sine kadar hepsi sıraya girdi. Helalleşmek için sandığa gidelim. Gideceğini anladı, helalleşelim diyor. Helallik istemek, milletle alay etmektir. Millete yönelik değil ama milletin temsilcisiymiş gibi algı oluşturarak milletin üzerinden ideolojik algı üretmeye çalışanlara ananı da al git diyen bir lider. A B D'sinin, İngiltere'sinin, Almanya'sının, Fransa'sının, İsrail'in, kısacası yedi düvelin birlik olup üzerine geldiği halde yenemediği o lider, hakkın rızası için helalleşelim derken, hak nedir, onun rızası nasıl kazanılır, helalleşme nedir bilmeyenler sanki iki sene sonra normal takviminde sandık önlerine gelmeyecekmiş gibi hemen şimdi gidelim sandığa dediler. Oysa bugün seçim kararı alınsa asgarisinden beş altı ay sonra ancak seçim yapılabilir. Yani bunların koparttıkları kıyametin anlamı saçlarının ak mı kara mı olduğunun ortaya çıkacağı vakit topu topu saçlarının rengini bir buçuk yıl sonra mı görecekler yoksa altı ay sonra mı ile sınırlı bir tartışmadan ibaret. İçlerinde dindar mahallenin siyasetçilerinin de bulunduğu ama kafalarını kapitalist dünyaya pazarlamış babacanların, Davutoğulların, Karamollaoğulların, Akşenerlerin hepsine hak ettikleri cevap yine Erdoğan'dan geldi. Bu gayretlere rağmen gönlü buruk kalan vatandaşlar varsa onlardan helallik istememiz inanç ve kültürümüzün bir gereğidir. Hak nedir, helal ve helalleşme nedir bilmeyenler elbette buradaki inceliği fark etmez.
Bizim bu husustaki muhatabımız da zaten milletimizin kendisidir. Eğer işimizi doğru yapmışsak takdirini milletimizden göreceğiz. Yanlışımız ve eksiğimiz olmuşsa da hesabını milletimize vereceğiz. Helalleşme üzerinden algı üretenler lagaluga yapmadan cevap versinler. Erdoğan haksız mı? Gerektiğinde karşısındakini anladığı dilden cevap veren, ananı da al git diyen, diyebilen Erdoğan, kendisinde kusur olmasa bile objektif sorumluluk gereği yönetici olduysam kısmen de bu sorumlulukta benim payım var düşüncesiyle mağdurlara helalleşelim dediyse, bunun üzerinden kara propaganda yapanlarda minnacık bir vicdan kırıntısı kaldı söylenebilir mi?